Fonksiyonun grafiği verilmiş. Bir de g fonksiyonu var. F artı g bir de f çarpı g fonksiyonları sürekli olacakmış. Bakın. Şunu kırmızı yazayım. Bakın hem f artı g hem de f çarpı g sürekli olacak şekilde bir g fonksiyonu tanımlanıyor diye. Hemen şöyle yapmaya çalışıyorum bakın. Bu tarzlarda hep tablo yapmaya çalışırım. Şöyle ki sıfır da tabii kritik nokta. Sıfırın solu ve sağı bu f, bu da g. Şimdi F'de bakın sıfıra soldan geliyorum böyle. Limitinin kaç olduğunu görüyorum. Eksi iki. Sıfıra sağdan geliyorum. Limitin iki olduğunu görüyorum. F sıfır da iki tabii. Yani. Ama da limit soruyor. Çok da ırgalamıyorum yani. Şimdi G'ninkini bilmiyorum. Ne diyelim? Buraya M diyelim. Buraya da N diyelim. Şimdi F artı G yaptığımda sürekli olduğuna göre sıfırda limiti olacak. Hemen yapıyorum F artı G'yi. F'in limiti ne olur? Eksi iki artı M olur değil mi? Sol limiti. Sağ limiti ne olur? Eksi iki artı N olur. Pardon, iki artı N olur. Buradan M eksi N'nin, M eksi N'nin pıt pıt yaptım dört olduğunu gözlemledim. Ardından, ardından F çarpı G'nin de limiti olduğunu görüyorum. Yani diyorum ki yani F çarpı G'nin, yani çarptığımda da sıfırın solu ve sağı bunların da aynı olduğunu görüyorum. E sıfırın solunda çarpacağım sayılar nedir benim? Eksi iki ile M'dir. Bu da iki ile N'dir. Bunları çarptığımda eşit gelecek. Yani buradan eksi M'nin N'ye eşit olduğu, yani M artı N'nin de sıfır olduğunu gözlemlemiş oluyorum. Şimdi M eksi N dört, M artı N de sıfır. Buradan ne gelebilir? M'nin iki, N'nin de eksi iki geldiğini görebilirim. Değil mi? Bak buna iki yazarsak, buna iki yazarsak, hemen şöyle görelim. Buna iki yazarsak, buna da eksi iki yazarsak, topladığımda ne oluyor? sıfır, diğerini topladığımda da sıfır oluyor. Yani F artı G fonksiyonu, F artı G fonksiyonu sürekli bir fonksiyon oluyor. Ee, sıfırda da sürekli ben kontrol etmedim. Farkındayım. O aklınıza geliyor olabilir ama sıfırda da iki ya, bununla eşit ya zaten. Hani burası tutuyorsa sıfırın sağı zaten sıfırdaki değeri tutacak yani. Hani ayrı bir değeri böyle vermiş olsaydı ona bakmam gerekiyordu. Ama bu şekilde sağdan sürekli şekilde verdiği için sağına bakınca o sürekli de bakmış oluyor. Bir de çarpımlarına bakalım. Bakın F çarpı G de eksi dört yapıyor. Buradan F eksi dört yapıyor. Tutuyor. Şimdi sorduğu şey ne? Orada da bir ufak bir şey yaptım. Diyorum ki sıfırın solunda G'nin, şimdi G için ne öğrendik biz? G'nin sıfırın sol limitinin iki olduğunu öğrendik. Bakın G'de sıfırın solu ikiymiş. G'de sıfırın sağı da ne öğrenmiş olduk? Eksi iki. Hemen şöyle yapalım. Şimdi bana ne soruyor? X sıfıra soldan giderken, X sıfıra soldan giderken G bölü, hmm, G de sıfıra soldan soruyor. G bölü sıfır, X'in mutlağı, yani sıfırın solunun mutlağını soruyor. Bakın G'de sıfırın solu iki. Sıfırın solunun mutlağını almak demek sıfırın sağına gitmek demektir. Bu da eksi iki oranlarsak cevabımız eksi bir gelir. Sıfırın solunun mutlağı, sıfırın solu burasıdır. Mutlağı demek aslında hemen simetriğini almak demek olacak. Hakikaten burası da sıfırın sağıdır. Bunu da sayı dosyasında şöyle göstermiş olalım.